E-ticarette başarılı olmak için sadece bir site açmak yeterli değildir. Satışlarınızı artırmak ve rakiplerinizin önüne geçmek için doğru stratejileri uygulamanız gerekir. İşte e-ticaret satışlarınızı iki katına çıkaracak etkili yöntemler. bir. Müşteri güvenini artırın. E-ticarette müşteri güveni çok önemlidir. Kullanıcı yorumları, güvenli ödeme seçenekleri ve açık iade politikası sunarak müşterilerinizi alışveriş yapmaya teşvik edebilirsiniz. Gerçek müşteri yorumları ekleyin. Güvenlik sertifikaları, S S L, üç boyutlu güvenli, kullanarak güvenilir bir alışveriş deneyimi sunun. Hızlı ve sorunsuz iade politikaları ile müşteri memnuniyetini artırın. İkinci ürün açıklamalarınızı ve görsellerinizi iyileştirin. Müşteriler bir ürünü satın almadan önce detaylı bilgi ister. Eksik veya yetersiz açıklamalar satış kaybına neden olabilir. Ürün açıklamalarını S E O uyumlu, detaylı ve ikna edici yazın. Yüksek çözünürlüklü ve farklı açılardan çekilmiş ürün fotoğrafları kullanın. Ürün videoları ekleyerek müşterilerin güvenini artırın. Üçüncü, dijital reklamlara yatırım yapın. Potansiyel müşterilerinizi sitenize çekmek için dijital reklamları kullanmalısınız. Google Ads ile arama sonuçlarında üst sıralarda yer alın. Facebook ve Instagram reklamları ile hedef kitlenize ulaşın. Retargeting, yeniden pazarlama. Reklamları ile sitenize giren ama alışveriş yapmayan müşterileri tekrar hedefleyin. Dördüncü, e-posta pazarlaması ile müşterilerinizi tekrar çekin. E-posta pazarlaması, e-ticarette en yüksek dönüşüm sağlayan stratejilerden biridir. Terk edilen sepet e-postaları ile alışverişini tamamlamayan müşterileri hatırlatın. Kampanya ve indirim duyuruları ile müşterilerin ilgisini canlı tutun. Özel indirim kuponları sunarak tekrar alışveriş yapmalarını teşvik edin. Beşinci, sosyal medyayı aktif kullanın. Sosyal medya hem marka bilinirliğinizi artırır hem de doğrudan satış yapmanıza yardımcı olur. Instagram ve TikTok'ta etkileyici görseller ve videolar paylaşın. İnsanları etkileyen işbirlikleri ile geniş kitlelere ulaşın. Instagram, Shop ve Facebook mağaza entegrasyonu yaparak sosyal medyada satış yapın. Bu stratejileri uygulayarak e-ticaret satışlarınızı iki katına çıkarmak mümkün. Başarılı bir e-ticaret işletmesi için sürekli analiz yaparak en iyi sonuçları veren yöntemleri belirlemelisiniz.